on beş Eylül'de kampımızın dokuzuncu gününde sizinle beraberiz. Sabah ne yaptık? Bu maddenin hallerinden bahsettik. Endüstride hal değişiminin öneminden bahsettik. Şimdi neredeyiz? Maddenin fiziksel halleriyle alakalı çok güzel bir soru çözümü yapacağız. Hangi yayını kullanıyorduk? üç dört beş yayınları T Y T Kimya Soru Bankası diyoruz. Maddenin fiziksel halleri bölümündeki bu test biri. Hadi gelin beraber çözelim sevgili arkadaşlar ve konuyu iyice pekiştirelim. Hemen geldim birinci sorudayım. Sayfa kaç diye soran olursa dur onu da söyleyeyim. Sayfayı söyleyeyim arkadaşlar. Sayfa yüz on. Maddenin fiziksel halleri soru birdeyiz şimdi. Hadi hadi gelin beraber bakalım. Bak şimdi birinci soruda ne demiş? Şöyle bir bakalım. Diyor ki yukarıdaki maddelerin fiziksel hallerinin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir diyor. Bak şimdi buradaki tereyağı gibi bir madde değil mi bu? Bu katıdır arkadaşlar. Bakın bu duman, duman gazdır. Bulutlar değil mi? Gaz haldedir. Bakın güneş maddenin plazma haline örnektir. Su maddenin sıvı haline örnektir. Ne oldu şimdi? bir A, iki C, üç D oldu değil mi? bir A, iki C, üç D, dört D, B dedik arkadaşlar. Dolayısıyla D seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu. Ve ne yapıyorum? Hemen ikinci soruma geçiyorum arkadaşlar. Birazcık daha şöyle doğru seçenek var aşağıda ama şöyle mi tutayım? Gördüm bile. Bak maddenin fiziksel halleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Tanecikler arası çekim kuvvetinin en fazla olduğu hal katı haldir. Arkadaşlar bakın. Şimdi bu durumu şöyle açıklayabiliriz. Arkadaşlar katı maddenin en düzenli hali olduğu için bakın çekim kuvveti katılarda çok fazladır. Bu tanecikler birbirlerini çok çeker ve madde dolayısıyla katı halde olmuş olur. Bakın en düşük enerjili hal katı halidir diyor. Şimdi şöyle katı, sıvı, gaz, plazma. Ne yapıyor soldan sağa doğru giderken? Mesela bir katıyı sıvı hale getirmek için ısı vermen lazım. Sıvı gaz hale getirmen için ısı vermen lazım. Yani enerjidir ısı. Enerji artar diyoruz. Dolayısıyla maddenin enerjisi en düşük hali katı haldir. Doğrudur arkadaşlar. Bakın A'ya da doğru dedik. Tanecikler sıvı halde titreşim ve öteleme hareketi yapar diyor. Bak şöyle. Katı halde bir tek titreşim hareketiydi. Sıvı halde titreşim ve öteleme hareketiydi. Gaz halinde titreşim, öteleme bir de dönme hareketi yapıyordu. Dolayısıyla bu doğrudur. Bakın magma tabakası plazma hali örnektir. Çok yüksek sıcaklıklarda iyonlaşmış gaz tanecikleri değil mi? İyonlar bir arada bulunuyordu. Magma, yanardağ lavları bunlara örnekti. E seçeneğine baktığımızda bakın bir madde sıvı halden gaz hale geçerken yoğunluğu artar diyor. Tabii ki de bu yanlış olacak arkadaşlar. Bakın sıvıdan gaza geçerken maddenin yoğunluğu en düşük hali gaz haliydi. Yani çok boşlukluydu, çok seyrekti, yoğunluğu çok azdı. Dolayısıyla burada E seçeneği doğru olan yanlış seçenek olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Hemen üçüncü soruma geçiyorum. Ama üçüncü soruyu çözdük sizinle beraber. Notları eklemiştik. Geldim dördüncü soruma. Diyor ki saf bir katının, saf bir maddenin katı, sıvı ve gaz hali için özelliklerinden hangileri ortaktır? Şimdi bakın akışkan olma katılar hariç.
Hangi madde için, hangi hal için ortaktı? Sıvı ve gazlar için ortaktı. Bu yanlış. Sıkıştırılabilme. Şimdi bir tek şöyle diyorduk. Katılar ve sıvılar hariç. Bir tek gazlar sıvılaşabilir. Ortak değil. Titreşim hareketi yapma. Bakın katılar sadece titreşim. Sıvılar titreşim ve öteleme. Gazlar ise titreşim, öteleme ve dönme hareketi yapar demiştik. Dolayısıyla titreşim her bir maddenin hali için ortaktır. Burada C seçeneğim yalnız üç olmuş olacaktır arkadaşlar ve hemen ne yapıyorum? beşinci soruma geçiyorum. Plazmaların genel özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Bakın plazmalar yüklü parçacıklar içerdiklerinden manyetik ve elektriksel alandan etkilenir. Bak iyon halde gaz demekti. İyon ne demek? Bir maddenin üzerinde artı eksi yük varsa dolayısıyla iyon haldedir. Plazma halinde de madde iyon halinde olduğundan dolayı yüklüdür. Yüklü bir madde de manyetik alandan etkilenir. Manyetik alanda da çünkü pozitif negatif kısımları vardı. Fizikten biliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğrudur. Plazmalar ısı ve elektriği çok iyi iletir. Çünkü neden? Üzerinde artı eksi yük varsa elektriksel iletkenlikleri çok fazla. Dolayısıyla bu doğru olmuş oldu arkadaşlar. Plazmalarda gerçekleşen kimyasal tepkimeler çok yavaştır diyor. Bak buraya bir soru işareti koyalım. D seçeneğine baktığımızda plazmalarda meydana gelen değişimler her yöne ışık hızıyla iletilir diyor arkadaşlar. Bu da doğru olmuş olacaktır. Çünkü o plazma halinde ne var? Sonuçta iyon halde ne yapıyor? Elektronlar uyarılıyor arkadaşlar ve dolayısıyla ısı açığa çıkıyor ki buradaki değişimler ışık hızıyla oluyor diyoruz. Plazmalarda madde tanecikleri bulundukları kapta bulut şeklinde kümelenir diyor. E buna da doğru diyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada yanlış olan seçeneğim C seçeneği olacak. Çünkü neden? Çok yavaş olmaz. Eğer artı ile eksi yük varsa ne olur bir yerde? Tepkimeler çok hızlı olur. Yani buradaki kimyasal tepkimeler plazmalarda çok hızlıdır ki güneş halini düşünüyoruz. Güneşte nükleer tepkimeler oluyor arkadaşlar, değil mi? Radyoaktif tepkimeler oluyor. Dolayısıyla bunlar çok hızlı tepkimelerdir. Ve hemen ne yapıyorum? Yeni soruma geçiyorum sevgili canavarlar. Bak sıvılaştırılmış petrol gazı L P G ile ilgili yargılarından hangisi yanlıştır demiş. Bak renksiz, kokusuz ve yanıcıdır. Ham petrolün damıtılmasından elde edilir diyor arkadaşlar. Bakın şimdi bu doğru olmuş olacak. Petrol gazı demiş olduk. Bak bileşiminde yüzde doksan oranında metan gazı vardır. Bak petrol gazının yüzde yetmiş bütan, yüzde otuz propanlı. Değil mi? E, dolayısıyla yüzde doksan oranında metan içeren ne? Doğal gaz. Doğal gaz ne? Natural gaz. Yani L N G. Likit natural gaz. Dolayısıyla bu yanlış olacak. Bakın diğer fosil yakıt türlerine göre daha çevrecidir. Bu doğrudur. Çelik tüplerde depolanır ve taşınır. Sonuçta bir gaz yüksek basınçlarda arkadaşlar bakın bir düdüklü tencerenin patlamasını düşünün. Bomba etkisi yaratıyor. Dolayısıyla bunlar çelik tüplerde depolanıp taşınıyor. Çünkü sıvı hale getirilince çok yüksek basınç altında durduğundan dolayı çelik gibi sağlam bir madde kullanmak lazım diyoruz ve hemen ne yaptım? yedinci soruya geçtim.
Bakın buna benzer bir sorumuz vardı. L P G ve L N G için özelliklerinden hangileri ortaktır diyor. Bak, renksiz, kokusuz ve yanıcı olma ortaktır. Sıvılaştırılarak depolanma ve taşınma. Bak şimdi ikisi için de bu ortak olacaktır. İkisi de sıvılaştırılarak depolanıp taşınır. Yakıt olarak kullanılma da ortaktır. Burada E seçeneğim bir, iki ve üç demiş oldum sevgili arkadaşlar. Tabii biz sorumuzda bunun biraz daha çakal versiyonunu yazmıştık. Şimdi geldim sekizinci soruya. Diyor ki yukarıdaki olaylardan hangilerinde gazların sıkıştırılabilme veya genleşme özelliğinden yararlanılır? Şimdi bakalım. Petrol gazı ve doğal gazın sıvılaştırılarak L P G ve L N G, L P G ve L N G haline getirilip depolanması ve taşınması maddenin hal değişimine örnektir dedik, anlattık arkadaşlar. Bakın havadan azot ve oksijen gazı eldesinde hal değişiminden faydalanıyordu. Azot ve oksijen sıvı hale getirilip damıtılıyordu. Bakın buzdolabı ve klimalarda soğutucu akışkan yardımıyla ortamın soğutulması doğru. Akışkan yüksek basınç altında sıvılaştırılıp sonra basınç ortadan kaldırılınca ne yapıyordu? Gaz hale geçiyordu. Gaz hale geçerken bağlar kırılıyordu ve ortamın soğumasına sebep oluyordu. Bakın sıcak hava balonlarında havanın ısıtılarak balonun yükselmesi. Şimdi arkadaşlar genleşme özelliğinden faydalanıyoruz burada da, değil mi? Ne yapıyor? Ben havayı ısıttıkça tanecikler arası boşluk arttığından dolayı bu Kapadokya'daki balonlar ne yapıyor? Şişmeye başlıyor. Yani gaz genleşiyor. Burada da diyebiliriz. Dolayısıyla ne olacak? E seçeneğim bir, iki ve bir, iki, üç ve dört doğru seçeneğim olmuş olacak sevgili arkadaşlar. Ve hemen ne yapıyorum? dokuzuncu soruma geçiyorum ki zaten dokuzuncu sorumuzu çözmüştük. Test biri çözdük arkadaşlar sizinle beraber. Neredeyiz şimdi? Katılardayız. Yani yarınki dersimizde artık katılara geçeceğiz. Ve katılarla alakalı soru çözümünde buradaki sorularımızı da çözeceğiz. Ben şimdi böyle bırakayım. Bir dahakine sıkıntı olmasın. Hadi gelin beraber ne yapalım? Kaldığımız yeri işaretleyelim arkadaşlar. Geldik şimdi ve zaman giderek akıp geçiyor diyoruz. Bakın on dokuzuncu günümüz bitti bile. Soru çözümünü de yaptık. Yarınki dersimizde neredeyiz? Katıları işleyeceğiz arkadaşlar. Bitirdikten sonra yine işaretlememizi yaparız. Sizlerden ricamız videolarımızı düzenli takip etmeniz, ödevlerinizi çözmeniz. Bakın şu an T Y T Kimya Soru Bankası'nda ilk üç ünitenin sorularının bitmiş olması lazım. Eğer bitirmediysen bitir. Çözdüysen bir daha çöz. Tekrarlarını yap. Üniversite sınavında bunlara çok benzer sorular karşında olacak. Bize inan, bize güven arkadaşlar. Şimdilik burada kaldık. Yarınki dersimiz katılarda görüşmek üzere. Her birinize iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.